Dediğimiz kirli topraktır. Kirli toprağı alırlar. Kirli toprağı ıslatırlar. Tekrar yıkılır, bir daha yaparlar. Ve böylece eşsiz bir medeniyet katmanı meydana gelir. Bizim öyümüzde yaklaşık Ankara Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne gönderiliyor. 2011 yılında Malatya İl Özel İdaresi tarafından bu eserler Cengiz Kral II. Sargon. Sen Tarhunza buna ithafen söylüyor. Tanrılar huzurunda yapmış olduğu rekonstrüksiyonu olmayan, yani bir yıkılan yapıyı aslına uygun şekilde gezeceğimiz alanda sadece %1'lik alan restorasyondur. Onun da büyüklüğünü görüyorsunuz zaten bu kısım.
Trabzon'dan geldik. Eşimle birlikte geldik. Biz Türkiye'yi dolaşıyoruz böyle yarışmalar için hem de kültürel fotoğraflar çekmek için. Şimdi burada da Höyük'te hem bilgi alıyoruz hem dolaşıyoruz. Köylere gideceğiz. Kayısı hasadını fotoğraflamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince kayısıyı güzel bir şekilde aktarmaya çalışacağız.
Konya'dan geldim Malatya, Battalgazi ilçesine fotoğraf çekimi için. Malatya bölgesine ben daha önce gelmemiştim, hiç görmemiştim bölgeyi. Hafızamda tahmin ettiğim Malatya'dan, Battalgazi'den daha güzelini buldum açıkçası. Yeşil, güler yüzlü insanlar, bu beni çok mutlu etti. Fotoğraf çekimlerine dün sabah itibariyle biliyorsunuz kayıttan sonra başladık. Konumuz kayısı, bölgenin tabii geçim kaynağı olunca buna ağırlık veriyoruz. Ayrıca bugün de tarihi yerleri geziyoruz. Çok güzel yani, bayıldık. Battalgazi gerçekten daha önce ön plana çıkmalıymış diye düşünüyorum. Yapılan icraatın da çok iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Taraftan da çağlasını sallıyor ayağıyla. Şu taraftaki teyzemizin çeyiz sandığıydı, yün yorganı, yün döşeğiydi. Baba tarafı biraz zenginse bunlar zenginlik alametidir. İşte dikiş makinesidir. Bunlar da biraz
Güzel buldum yani şey, yani bunu biraz nostaljiyi severim, geçmişe <laughs> özgün şeyleri. Evimde de vardır yani, bulundururum. Safranboluyum aynı <laughs> zamanda yani.
Evet.
Çok Safranbolu'ya göre daha böyle detaylı buldum sanki bizim el işi. Ya öncelikle ben Malatya'ya ilk defa geliyorum. Gezip görmek için geldim.
bir odamız daha aşağıda var.
Yani fotoğraf için çekiyorum ama
Oraya da bakalım.
Evet.
Salonumuz yani.
yarışma odaklı değilim ama yarışmadan sonra ben gezdiğim yerlerin bir YouTube sunumunu yapıyorum. YouTube'da yayınlıyorum.
Evet.
Yörenin türküsünü de ekliyorum. Burayı da inşallah yapmayı düşünüyorum. <laughs>
Salon içine açılan mutfak olursa buna Amerikan mutfak diyoruz. Ama 150 yıllık mimarilerimize baksak salon içine açılan mutfaktır. Yukarı kattaki mutfağa niye ihtiyaç duyulmuştur? Burası dikkat ediyorsak mutfakların içinde gusülhane olmaz. Burada diye. İkisini de zaten türkülere konu olmuştur. Patentini türkülerde almıştır. Aşağı eyvan için eyvanına vardım, eyvanı